Oy çok yoruldum. Biraz yatıp dinleneyim bari.
Uf ya, şuna bak, gene mi aynı yere yaktın ya? Ben burayı düzenlemek için o kadar uğraştım. Lan ben sana sorarım ama şimdi. Sen şimdi görürsün ama gününü. Evet, şimdi yüzüne böyle bir şey kullanacağım. Şöyle yüzüne. Ve böyle bir tane fondöten kullanacağım. Ve şimdi de böyle bir şey kullanacağım. Ve böyle de bir fırça kullanacağım. Gördüğünüz gibi renkleri. Ve şimdi de böyle bir far paleti kullanacağım. Böyle Avon'un kapatıcısını göz altlarına süreceğim. Aşkım, aşkım, ne olmuş sana?
Hı. Ne olmuş bana?
Yüzün çok kötü bir halde.
Şurada izi çıkmış şey var ya.
Kalk sen bir yüzüne bak hadi. Mahvolmuş yüzün.
Ne olmuş, alerji mi olmuş?
Herhalde öyle bir şey.
Ne yaptın kız yüzüme sen?
Ben bir şey yapmadım. Dedim ya sen yastık yapmıştır diye.
Kim yaptı bunu sen? Ha, yastık yapmıştı, gel.
Hayır. Hayır. Ben bir şey yapmadım.
Gel. Tamam. Hı?
Ben bir şey yapmadım. Yastık yapmıştı. Oo iyi oldu, sen beni dışarı götürmez miydin? Geber şimdi. Bir saat çıkartamazsın sen onları.